Hüzünlü Termos, Boralp'in adliye macerası. Önce biraz size Boralp hakkında bilgi vermek istiyorum. Boralp, adliyede artık herkesin tanıdığı bir avukattı. Ama onu ünlü yapan kazandığı davalar değil, elinden düşmeyen marka termosu ve sürekli ağlamaklı suratıydı. Hatta mübaşirler ve stajyerler ona gizliden gizliye hüzünlü termos lakabını takmıştı. Boralp'in en büyük korkusu grip olmak, en büyük tutkusu ise nane, limon, bal çayıydı. O sabah adliyeye giderken yüzünde yine hafif bir dramatik ifade vardı. Sekreter Emel dayanamayıp sordu. Boralp Bey, bugün yine mi bir şey oldu? Boralp derin bir iç çekti. Emel, boğazımda hafif bir yanma var. Bu kez ciddi olabilir, dedi. Mübaşir Kenan araya girdi. Geçen hafta zatürre oluyordunuz. Ondan önce bademcik. Bu hafta ne? Diye sordu. Kenan, bu başka bir şey. Lütfen bana acilen nane limon bal çayı bul, dedi Boralp. Boralp duruşmaya girmeden önce stajyerine dönüp fısıldadı. Bak, duruşma sırasında bile çayımı yudumlayacağım, dedi. Stajyer güldü. Abi yine ağlayacak gibisin. Millet sana hüzünlü termos diyor, haberin var mı? Dedi. Boralp, onlar beni anlamıyor. Bu bir hassasiyet meselesi, diye cevap verdi. Duruşma başladı. Hakim Boralp'in elindeki termosu fark etti. Avukat bey, hayırdır, elinizdeki nedir, diye sordu. Boralp, sayın hakim, bu sağlık için bir savunma aracıdır, diye karşılık verdi. Hakim kaşını kaldırdı. Nane limon mu, diye sordu. Boralp, evet, boğazımı korumazsam müvekkilim zarar görür, dedi. Salonda kıkırdamalar yükseldi. Boralp çayından bir yudum aldı, gözleri hafif doldu. Herkes artık